Merhaba arkadaşlar. Bugünümü size paylaşmak isterim çünkü benim birazcık göz sorunum var. Şimdi hastaneye gideceğiz. Bugünümü size paylaşmak istedim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar yola...
Hastaneye doğru gidiyoruz. Hümeyra'nın gözünde uzağı görme sıkıntısı vardı.
Evet.
Bir sene önce götürmüştük.
Arkadaşlar gözlük verebilir doktor değil mi anne?
Evet, gözlük verecekti o zaman ama çok ihtiyaç duymadığı için vermedi. Belki şimdi verir. Çünkü neden daha çok ağrıları başladı Hümeyra'nın. Gece yatamıyor, başım ağrıyor diyor sürekli. Belki
Arkadaşlar gözümün ağrısıyla başımın ağrısının ne alakası var bilmiyorum ama yani gözümden başıma geçiyor.
evet.
Evet.
O derece yükseldiyse ondan dolayıdır kızım. Tamam. Şimdi hastaneye gidelim.
Orada görüşürüz.
Gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, hastaneye geldik. <laughs>
Hastanemiz burası.
Evet. Gidelim bakalım ne diyecekler sana.
Anne bekleyeceğiz mi?
Yok yok, çok beklemeyeceğiz. Randevu aldık ya.
Biliyorsunuz arkadaşlar ben sabırsız biriyim. Hiç bekleyemem. Gireceğiz şimdi.
Tamam.
Randevumuz var diyor.
Hangi bölüm?
Gözlük.
Göz doktoru. Tamam, bakalım bakayım var mı?
Büyümüş de artık randevusunu kendisi alıyor.
Arkadaşlar sizin için birazcık çekmeye çalıştık ve çektik.
Tamam.
Başardık. Arkadaşlar doktor bana böyle bir şey yaptı.
Gözlük yazdı.
Gözlük. Şimdi gözlüğü almaya gideceğiz.
Getir bakalım.
Ha, gözlüğü şimdi mi alacağız?
Şimdi değil, sonra alırız herhalde.
Ha, şimdi alalım anne, ne olur şimdi alalım.
Bir bakarız şimdi, tamam mı?
Tamam.
Gözün de derecesi artmış. Onun için doktor gözlük yazdı.
Arkadaşlar buraya canım annem yazmışlar.
<laughs> Gözlük takacağım bundan sonra Hümeyra. Tamam.
Bilmiyorum, bana gözlük çıkmıyor ya.
Hadi. Görüşürüz arkadaşlar de kapatalım videomuzu.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu burada bitiriyoruz.